Merhaba sevgili arkadaşlar, siz sevgili yaylar. 27 Mayıs ve 2 Haziran. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Yükselen yaylar olarak hemen başlıyoruz. Biliyorsunuz hepimizin bir yükselen burcu var. Doğum anında, doğum saatimizle ilgili ve günlük, haftalık ve yıllık astrolojilerimiz genelde yükselen burcumuza göre sinyal verip biz ona göre okumamız gerektiği için lütfen çok çok iyi öğrenin. Ne yapın yapın bir şekilde hastanenizden kayıt mı alacaksınız, doğum evinden annenizi mi sıkıştıracaksınız, babanızı mı soracaksınız, halalarınızı mı soracaksınız ama bir şekilde doğum saatinizi öğrenirseniz haritamız çok daha güzel, sağlıklı yorumlanabiliyor. Sevgili yaylar, geçtiğimiz hafta Dolunay'dan çok güzel bir etki aldınız. Enerjiniz çok güzel, her şey muhteşem. Fakat bu arada özgürlük duygunuz iyice tavan yapmış durumda. Hani Dolunay insanları birazcık böyle daha böyle bir coşturuyor. Ve güzel şeyler tabii ki hayat iyi şeylerle ilerleyecek. Bu arada sevgili yayların Mars'ı Koç burcunda ve aşk evinde olduğu için de muhteşem bir şekilde göze geliyorlar. Yani Mars birazcık savaşçı bir ruhu var. Aynı zamanda biliyorsunuz cazibe de getiriyor. Cazibe rüzgarları içindesiniz. Yaşam enerjiniz çok hareketli geçiyor. Tam karşınızda da ikizlere geçen Venüs'le birlikte Jüpiter var ve Güneş var. Sevgili yaylar, evlilik teklifi alabilirsiniz. Kalbi boş olan yaylar hayatın en güzel aşklarıyla karşılaşacakları bir dönemde. Ortak ilişkilerde yıldızınız çok parlak, çok ortak projelerin içinde olacaksınız. Enerjiniz çok yüksek seyrediyor. Yani yaylar için muhteşem bir hafta diyebilir miyiz? Hatta hatta geçtiğimiz dolunayda etkisini yavaş yavaş bu hafta göstereceği için biraz daha sakinlemiş durumdasınız. Çünkü dolunay birazcık hafif hafif küçülürken o eski sinir katsayınız kalmıyor. Ama kendinizi daha iyi hissedeceksiniz sevgili yaylar. Özellikle ve özellikle sosyal etkinliklerde boy göstereceğiniz ikizlerdeki Jüpiter, çünkü Jüpiter sizin gezegeniniz. İkizlere geçtiği zaman birazcık Jüpiter ikizlerde zayıf konuma düşer ama en azından birçok iş ilişkilerini, aşk ilişkilerini, sosyal ilişkileri de beraberinde getirecek. O yüzden sevgili yaylar, enerjiniz bol olsun diyoruz. Gerçekten bu konuda hiç kimseye taviz vermeyecek şekilde de bayrağınızı dalgalandırabilirsiniz. Evet ve Mars'ın ve Jüpiter'in çok güzel bir etkileşimiyle muhteşem bir aşk ve sosyal hayatınız var. Ama aile içine biraz dikkat edin. Ailede yaşanacak olan böyle kırgınlıkları biraz üstten de olsa, çünkü çevrenizdeki bazı insanlar birbirleriyle, aile içi insanlar kavga edebilirler, kapışabilirler. Arabuluculuk görevini adaletli bir şekilde yapacağınızdan eminiz diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız. Haftaya görüşelim.